Birlikte basketbol havalı hareketler yapacağız. Önceki videomuzda futbolda eğitiyorduk. Daha atmadık o videoyu. Birinci topumuz potaya rahatça giriyor. İkinci topumuz ise potaya zor giriyor, girmiyor. O yüzden hatta bir deneyek giriyor mu? Bakın. Kesinlikle girmiyor. Giriyormuş. Şimdi arkadaşlar ilk havalı hareketimiz camdan sektirerek sektirerek topu atma. Olmadı.
Girdi mi girmedi mi?
Olmadı. İkinci hareketimiz için hemen sizi spikerimiz Aktan. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi havalı hareketimiz.
Kendimi de göstereyim bir. Göstereyim mi? Uy!
Aktan çektim mi o anı?
Evet girmedi.
Ağzımı çektim mi o anı?
Çektim.
Hazır mısınız?
Uy arkadaşlar çok güzel bir gol. Gol değil de basket.
Şimdi ikinci.
Arkadaşlar anca paramız buna yetti yani. Kral Şakir olduğuna bakmayın. Bebek değiliz yani.
Arkadaşlar okulumuzun şeyi zaten arkadaşlar okulumuzun potası çok büyük olduğu için çok da büyük bir potaya gerek yok. Hatta onu anlatmaya çalışmak için.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Aga ya ben bununla yapamıyorum bununla. He. Hazır mısınız?
Am çok sekiyor. Uy giriyordu.
Çok yavaş sekiyor bu.
Aynen. Uy.
Bunlara girdi sayın çünkü top biraz zor giriyor içinden.
Aynen.
Şu fileyi çıkarsak girerdi.
Fileyi çıkarmaya hiç gerek yok.
Evet.
Bekir abi zor yaptı onu.
Şimdi arkadaşlar bu futbol topu, biz yine futbola geçelim.
Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim size. Ben babam bana kendi telefonunu gönderiyor arkadaşlar. Yeni bir hesap açacağım. Ona da YouTube videoları gelecek. Ne gelsin sence Doğukan?
Bence o oyun hesabı olsun.
Okey. PlayStation hesabı yani.
Evet gel buraya Aktan, yine biz biraz kaleci toplayacak. Aktan. Şimdi spikerimiz Aktan.
Efendim.
Şimdi düzgünce şuraya sabitleyelim. Geç bakayım Aktan.
Geçtim. Buraya mı geçtim?
Evet gözüküyorsun Aktan. Evet arkadaşlar şimdi Aktan'a ilk şutumuzu atacağız. Elimde ben kamerayla tutayım da ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şimdi 3.
Görünmeyeyim. Aşağıda oynasanız ya bunu.
Ama aşağıda kamerayı nasıl çekeceğiz?